En az Alevi nerede vardır derseniz Rize'de vardır.
Evet.
En az burada vardır. Söylüyorum, Tunceli'ye gidip cemevlerini destekliyoruz demek marifet değildir. Benim Cumhurbaşkanlığımda cemevlerini ibadethane olarak kabul edeceğiz. Nokta.
Cemaatlerle ilgili açıklamanız var. Cemaat.
Onu da söyleyeyim. Öğrenci yurdunda, cemaat yurdunda eğitimi cemaatlere, tarikatlara bırakmayacağız. Muharrem İnce'den başka Cumhuriyet tarihinde bunu konuşan ikinci bir siyasetçi yoktur. Bir öğrenci yurdunda, bir cemaat yurdunda bir çocuğa tecavüz olursa orayı dozerle yıkarım. Yıkarım dozerle. Yok böyle bir şey. Ben siyasetçiden önce öğretmenim. Bak ben, siyaset öbür iş. Benim yüreğim öğretmen yüreği. Bir insanı hayatta üç kişi kıskanmaz. Anası, babası ve öğretmeni. Ben bu ülkeyi öğretmen yüreğimle yöneteceğim. Bir çocuğa bir yurtta tecavüz olursa o yurdu kapatmayacağım, yıkacağım. Yıkacağım. O, o yurtta o işi yapanlara güneş yüzünü yasaklarım. Güneşi göremez bir daha, güneşi. Bir daha güneşi göremez. Aman şimdi konuşmayalım bu cemaat yurdunu. Cemaat oy kaybederiz. Oy moy derdim yok. Benim derdim oy değil. Benim derdim memleket. Açık, net, tavırlıyım. Böyle aman ya ne iktidar konuşuyor ne muhalefet konuşuyor. Adana'da, Aladağ'da çocuklar yandı ya. Yandı çocuklar. Kimse konuşmuyor. Tarikatlardan oy kaybetmeyecekler. İstemiyorum onların oyunu ben.